Her seferinde aynısını diyorum, her seferinde aynı şeyi soruyorum.
O değil de yani. O değil de.
<chuckles> Ne?
Oğlum tarlada niye
Evet.
Kanka ne yapıyorsunuz?
tarlanın suyunu niye kapattınız?
Tarlayı çok yakın yapmışsınız başka yerden.
Bak la. Yavşak ya.
<laughs>
Aynen.
Kardeşim, güzel kardeşim, ben bunu bulmak için bir sürü dolaştım.
<chuckles> Tarihte.
Yumuşak demek istedi arkadaşlar.
<laughs>
Yumuşak Arda.
Evet, evet, evet.
Arda'nın ismi yumuşak olduğu için.
Benim
Ya yanlış dil sürçmesi, başka bir şeyler diyecektim de arkadaşlar yanlışlıkla.
Arda'nın ismi yumuşak olduğu için yalnız.
Daha kötü söveceksin.
Değilse
Orada biraz <chuckles> roman yazacaktı gibi <chuckles> acaba daha çok anamı sevmiş.
Evet, biraz roman yazacaktım arkadaşlar. La Fontaine'den.
Daha çok daha çok benim anamı sevmiş gibisin.
Bu da ooo tamam evimizi yaptık.
totem mi yapıyoruz abi? Hadi gel totem yapalım.
Evi yaptık biz. Evi yaptık. Şuradan bakar mısın totemin evi? Şu açıdan bakar mısın evine?
Hala totem diyor ya, totem. Ne totemi ya?
Kanka şey eksik ya dur. Bir dakika.
Tamam dur. Tamam.
Oğlum <laughs> ne yapıyorsunuz siz ya?
Tamam gel. Tamam dur dur dur. Mustafa gelsene be.
Hı.
Dur gitme lan.
Torç var mı torç?
Yaparım.
Gel. Ya bir dur gel aşağıya gel aşağı.
Yaparım.
Açlıktan şey yapıyoruz, adamlar ne yapıyor ya?
Gel gel şuraya hafif kazalım da Mustafa gel başlayacağız. Halil de gelsin. Eve başlayalım. Geliyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
Evi neyle yapacağız bu arada?
Taş ve odun.
Okay.
Dur dur, meşale var mı meşale?
Hayır. Dur en yukarı çıkayım da ondan sonra yap.
<laughs> Dur dur, odun kömür yap, odun kömür yap.
Suya atlayacağım.
Dur dur, odun kömür yapıp deneyeceğim.
Burada biri maden mi yapıyor?
Hayır, taş koyma.
Taş koydum bile. Aa,
Abi
Ok versene Cevo
beyler
niye o kadar yukarı
bana.
beyler beyler.
çıkıyor?
Doğu kısmında kurt var.
Game mode'dan.
Kemiği olan evcilleştirebilir.
Allah razı olsun. East ne taraf?
Allah razı kardeş.
East ne taraftadır? East. Burada. Bu taraf.
Beyler Mustafa meşale.
Meşalenin zıttına gidiyoruz arkadaşlar. Limite ulaşacağız. Kaçtayım şu an?
Oğlum sen çok burayı direkt dur dur Halil'e yardım ediyorum ben.
160'tayım.
Halil'le beraber burayı kazıyoruz. Cevo gel sen de yardım et.
Ağaçları kesin ya. Toprağın üstündeki ağaçları kesin.
Hemen toprağı kesiyorum.
Mustafa.
Ha?
Aşağı doğru kazarsan kanka çok güzel olur.
Ağaçları
Kazmazsan.
güzel.
Lan Spruce mu?
Kazarsan.
Spruce ben size neler neler yaptım.
Yok kanka çok geç vallahi. Aralara taş da serpiştirdim ki kumları kırmayın diye. Kazamam yani. <chuckles> Bu burada anıt olarak duracak evet.
Böyle duracak mı? Abi ben orayı silerim yalnız. Oyda.
Hayda. Bu arada ne taraf su ne taraf şey bilmiyorum. Bir yere atlayacağım ama. Şu an 236'dayım.
East şey batı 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 su.
Batı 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 batı.
Batı.
Batı
Evet arkadaşlar 265'e kadar çıktık arkadaşlar ama oyunun limitine
Allah ya.
Abi, <laughs>
ulaşamadık. Kum yetmedi. Rastgele bir yere atlıyorum. Bakalım suya mı geleceğim? Nereye geleceğim? Hiçbir fikrim yok.
Tabii.
Of, suya atladım. Oğlum direkt yere düştüm.
Güps diye düştü gözünün önünde.
Yere çakıldım lan direkt.
Buralar yüksekti. Gerçek hayatta atladı.
abi bir uyuyalım.
Ne ara uyuduk ya?
Harbiden ya adam uyudu uyandı ya.
Allah.
Hocam rüyaydı her şey aslında.
Sonunda canlı yayın. Evet evet.
Mustafa'nın yukarı çıkması hep rüyaydı.
Galiba galiba.
Sonra zaten öldüm ve uyandım. Yoksa öldükten sonra başka hayatlarda mı var?
İşte bu.
Arkadaşlar şu an hem video çekiyoruz hem canlı yayın yapıyoruz.
Bizde
Dev hizmet.
Hem de kömür kasıyor.
bir de VOD kanalı açıyor.
Bir de vodka.
O ne?
Hiçbir şey yapmıyorsun.
Ne?
Edit medit.
Level 5 baba kıyıya aç.
Direkt yayının birebir atıyorsun.
Zaten öyle değil mi?
Yani işte normalde VOD kanalı olarak kuruyorlar onları da.
Bot, oğlum bizde bot olmaz.
<laughs> Bizde bot olmaz kardeşim.
Bot değil, VOD, VOD. VOD.
Bot olsa 200 abone mi oluruz?
Bod.
Evet.
Bizde doğal.
Peki nerede yetiştiriyorsunuz kullanıcılarınızı?
Neyimize?
Irak sınırı.
İzleyicilerinizi nerede yetiştiriyorsunuz?
Arda, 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 Arda.
Allah
Nerenin izleyicisi?
Halil.
Allah.
Ah.
Doğal izleyici demedim mi kardeşim? Neyle besliyorsunuz? Onları falan sormam lazım. Gübresi ne?
Benim izleyicilerimle nasıl konuşuyor bu ya?
Ne der la bu? Ne yapar la bu? Ne yapar diyor.
Bu ne der ya? Bu ne der beyler?
Biz niye bütün dünyayı kazıyoruz abi?
Ben ne bileyim
Anlamadım.
Yok yok bekle.
ya.
Çek.
Bunlar <laughs> başladı kazmaya.
Çek çek. Halil sınır belirledi bak. Buradan buraya kadar sadece kalacağız, başlayacağız. Sıkıntı yok.
Ayağımı toplayayım da şöyle. Ayrıca arkadaşlar 500 süper teşekkür atanlara ayağımı atıyorum.
Oho!
Allah Allah.
Nereden atıyoruz?
Ben de atayım.
YouTube yorumlara.
YouTube mu? Yok ya.
Tamam canlı yayına abicim dur bir.
Aa, ne güzel kazıyoruz ya, haşır huşur.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye dövüyorsun beni? Ya niye
Abi
Ya dur
kazıyorsun?
vurma vurma vurma.
bak burayı koymadım blokları. Buraya blok koymadım.
Bilerek yapmadım.
Ya ev çökecek sanki kanka. Gerçek hayatta mı oynuyoruz ya?
Allah Allah.
Altta örümcek doğunca, uyuyamayınca görürüm ben seni. Nerede bu örümcek diye. Tamamdır.
Nerede bu örümcek?
Dibimde.
Şey yapak gel, blueprint atacağız. Halil.
<laughs> Benim anıt uçuyor ya.
Ona bakma, o yukarı bakma, yukarı bakma, yukarı bakma. Halil şimdi blueprint atacağız. Bak diyorum ki Mustafa gelsene.
Heh.
Bak diyorum ki şurayı durun lan.
Heh.
Şunu bir kazsana.
Vur da öldür ama.
Bana ne vuruyorsun ya?
Öldür.
Şunları
Öldür diye vurdum
Heh.
bir kazacağım.
ya. Oğlum ne olmuş buraya?
Şunları bir kazacağım.
Şunu da alsana başka bir yere koy ya. İçinde itemler var.
Aldım.
Diyorum ki bak. Buradan itibaren burası ev. Şöyle şu parça mesela şuralık bir ev olsun. Sonra bundan duvar çıksın şöyle kale gibi.
Çubuk.
Bu ne oğlum?
Tamam mı? Şu buraya doğru. Burada bir tane yer.
Olur.
Burası farm gibi bir yer yaparız.
Sen hattı çiz abi. Hattı çiz abi sen.
Burası tamam bekle. Her tarafı eşit.
Evi neyle yapıyoruz bu arada?
Toprakla çiziyorum.
Ben bir su alıp geliyorum.
Toprakla çizeceğim. Burası mesela şöyle.
Al o zaman. Al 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 şunu al.
Tamam tamam yeter yeter tamam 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 sakin. Ev ne yapacağım? Evi gökdelen mi çıkacağım?
<laughs>
Bu kadar toprağı ne yapacağım? Sen anladın mı öyle? Burası,
Ceyhun bizi izliyor kanka bak buraya koymuş.
ya burası bir tane kule olur şöyle. Tamam mı? Buradan çıkar.
Ha, Arda Arda dur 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 dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Şunu atmayı unutmuşum.
Ya <chuckles> hani bir şey diyecek zannediyorum. Buraya gelir. Tamam buradan tık.
Oğlum ben bunu nasıl buldum lapis lazuli ya?
Arda Arda dur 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 bir saniye.
Hayır. Hayır.
Bu kaldı.
Hayır git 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 git. <chuckles> İstemiyorum hiçbir şey git.
Ağaç büyüyor lan.
Ne diyor?
Ağaç büyüyor.
Ya bir yürü git kütük koymuş. <chuckles> Bir şey diyor diye ben de bakıyorum ya bunlara. 1, 2, 3, 4, 5, 9.
Başlıyor muyuz yok etmeye?
9 tane ya bak. Tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13. 13. Burası ev başlangıcı olacak. Şöyle yapayım.
Bu ne? Adam ağaç dikti bir de.
Burası ev.
Şş, ya oğlum ne söylüyorsun ya?
Burası bu kadar. Şöyle bir ev yeter herhalde değil mi?
Halil İşkom nerede?
Sınır büyütme. Düzenle.
Beyler sınıra mayın döşüyoruz.
Oğlum nereye gidiyorsun sen daha ya? Ne yapıyorsun sen burada ya?
Sınıra mayın döşüyoruz.
Ben de geliyorum dur.
Bir blok geriden yaptım değil mi?
Bak bura sınırımız olacak. Bu tarafı indir Mustafa, sağ taraf.
Arda şimdi hangi odundan lazım? Odun mu taş mı lazım? Ne lazım?
Spruce ve taş kazın.
Hus mu?
Spruce, spruce.
Lan ahtapot
Spruce ne ya?
Ne lan?
öldü. Ahtapot.
Spruce şundan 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 al.
Şeyden siyahtan.
Zenciden.
Buyur.
Ha.
Allah Allah.
Kömürden.
Allah Allah.
Hakaretler diz boyu.
Allah Allah diyeceğini aşağı insin diyor.
Güzel kardeşim.
Ya ne aşağısı hocam bu saatte ya?
Ne aşağısı bu saatte diyor. O gelsin diyor. Mangal saatiymiş senden.
Ya bu saatte ne mangalı ya?
Mangal abi. <clears throat> Abi görüyor musun Mustafa vizyonu?
Görüyorum abi. Bak benim vizyon nasıl abi? Bana bak tam burada. <chuckles>
O vizyonu kapatıyoruz. Aslında keşke taş büyütebilseydik.
Benim aklıma şey geldi. Bütün evi yok yok.
Odunları koyacaksın, odun yapacaksın değil mi duvarı?
Aynen aynen. Biz onu Halil'le yapmıştık. Bütün evin duvarlarını şeyden yapmıştık. Pardon ev diyorum.
Halil, Halil, Halil.
Evin sınırını.